Arkadaşlar şimdi hiç öyle uzatmadan hem konuttan hem Türk borsasından hem de yabancı borsadan değerlendirmeler yapacağım. Videoyu bir 10 dakika falan tutayım. Şimdi gelelim öncelikle ülkemize. Arkadaşlar çok zor günler bekliyor bizi. Bakın, paranız var ise benim şu anki tercihim paradan para kazanmaktan ziyade büyük şehirlerde, özellikle İstanbul'da alabiliyorsanız konut alın arkadaşlar. Bakın şimdi şöyle ufak bir örnekten çıkacağım yola. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Seçimden önce, birkaç ay önce diyelim, hatta ben de videosunu çekmiştim. Türk Hava Yolları ve Emlak Konut'un, değil mi, güzel bir projesi vardı. Kura çekimi yapacaklardı. Bildiğin Kanal İstanbul'un yanına bildiğiniz böyle bir ilçe kuracaklardı. Ben demiştim ki başvuralım, alalım, ilk evini alacaklar için şöyledir, böyledir. Bak aradan neler geliyor geçiyor. Herhangi bir aktivite yok arkadaşlar. Başlanamıyor. Neden biliyor musunuz? Şimdi hemen şöyle farklı bir açıdan göstermenizi, görmenizi sağlayayım. Ülkede nasıl söyleyeyim sizlere, yurt dışından gelen döviz yok ve ülkenin ödemesi var arkadaşlar. Ülkenin büyük bir ödemesi var. Ülkeye yurt dışından varlık girişi olmuyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bu varlık girişi olmayınca ülke içindeki üretim yapabileceğiniz veya ticaret yapabileceğiniz mal fiyatları artar. Bakın konuttan gene yola çıkalım. Bugün kendisinde herhangi bir girişim yapamadı. BDDK ne yaptı? Kaldıraç indirdi konutta. Ben ona kaldıraç diyorum. %22,5'lara düşürdü. %80, %90 veya %75'lerden. Ve dedi ki biz Türkiye'de, şimdi onun açıklamasını yapıyorum, konut üretimi yapamayacağız. Bu sebepten dolayı ikinci bir evi olanlar konut almasın. Sadece ilk defa ev alacak insanlar konut alsın. Değil mi? Bak bu ev fiyatlarını bence düşürmeye yönelik bir şey değil. Durumun ne kadar vahim olduğunu gösteren bir bakış açısı. Bu yüzden dolayı malınıza sahip çıkın arkadaşlar. Şu anda Türkiye gerçekten çok zorlu bir döneme girecek. Şu anda onun girdiği zamanı yaşıyoruz ama gerçekten çok zorlu bir döneme girecek. Artık böyle İstanbul'da vesaire konut almak şu anda bazı kesim için imkansızdı. Daha da imkansız olacak sevgili arkadaşlar. Yani heterodoks politikalarla yok ben kirasını şu kadar seviyede tutayım, şöyle yapayım, bunu daha fazla sürdüremezsiniz. Yani ev sahibi kiracı arasında kavga çıkıyor, ölümle sonuçlanıyor ya. Ölümle sonuçlanıyor. Var mı böyle bir şey? Kavga ediyorlar. Bunu daha fazla bu şekilde tutamazsınız. Piyasa çok büyük patlar. Bu sebepten dolayı sen ilk önce şunu düşün. Sıkıntıda bir insansa senin köşede bir paran var. Senin köşede bir paran var.
Sen yarın bir gün desen ki ben işten de çıkacağım, öyle de olacak, böyle de olacak vesaire dersen öncelikle bir barınma sorununu çöz arkadaşım. Çünkü köşede duran paran, sen kiracıysan arkadaşım, nasıl söyleyeyim, o paranı verdiğin kiralar, yaptığın harcamalar enflasyon karşısında bitirir. Şu anda bir stagflasyon döneminde gireceğiz. Yüksek faiz, yüksek enflasyon, yüksek kur, yüksek işsizlik. Bakın ben önceden konut almaya karşıydım. Ama o kadar yanlış üstüne yanlış politika yapıldı ki, o kadar yanlış üstüne yanlış politika yapıldı ki şu an yatırımdan ziyade barınma ihtiyacınızı karşılamanız için ben böyle bir şey diyorum. Kendinizi sağlama alın. Yani burası Türkiye. Yarın bugün ne olacağı belli olmaz çünkü üretim yok. Bugün ilanlara girin arkadaşlar. Ne yapıyorlar? Şimdi inşaat halinde olanlar bile artık devam ettiremiyor inşaatı. Şöyle şeyler çıkartıyor. Hani şunu satıyorum 4 ay sonra teslim. Şöyle yapıyorum bir yıl sonra teslim. Yani devam ettiremiyorlar. Anlatabiliyor muyum? Çünkü para eriyor, para gidiyor. Dolar da tutuluyor. Şimdi biz faiz artışı yapıyoruz, her şey güzel düzelecek falan diyoruz ama yani Türkiye özellikle yıl sonu, dönem sonu geldiğinde siz de görüyor olacaksınız ki ülkeden döviz çıkışları yaşandığında, öyle söyleyeyim sizlere, ve ülkede herhangi bir döviz girişi olmazsa batıdan para almak için iyice faizler arttırılır bu sefer. İyice şeffaflaşmaya dönülür. Ve piyasa o kadar çok sıkışır ki yani çok büyük bir kaos görüyorum şu anda. Umarım olmaz. Çok büyük bir kaos ortamı bile seziniyorum daha doğrusu. Umarım yine şapkadan bir tavşan çıkarma olayı olur. Giderler böyle Arabistan'dan falan bahsettikleri paraları bir an önce kısa dönemde getirirler. Yine taşıma suyla <laughs> değirmen döndürmeye çalışılır ama şu an maalesef işler biraz sıkıntı gibi sevgili arkadaşım. Ha sen diyorsan ki benim evim var, tamam, çok güzel. Benim nakdim de var ama ben bu nakdimi nerede nasıl değerlendireceğim şeklinde bir düşünce yapısındaysan arkadaşım. Şimdi baktığınızda sıkı para politikası dönemindeyiz arkadaşlar. Şu anda Türkiye'de Türk borsaları ucuz olduğu için Türkiye artık ekranlarda bağırıyor. Bak biz kararlıyız, şöyle olacağız, böyle olacağız. Bakın normal şartlarda çıkıp da bu şekilde bir söylem yapmaları Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan <laughs> neler neler söylerdi. Bakın bu söylemlere karşı. Neler neler söylerdi. Faiz lobisi geliyor, siz faiz lobisinde böyle yapıyorsunuz, ülkeye yok şöyle tefecileri bir şey yapacaksınız öyle. Bunları derdim. Önüne bir taş koyardı. Ama Şu anda kendileri de artık bir takım bir şeylere ses çıkartamıyor. Çünkü ne yapacağız diye düşünülen bir süreç var arkadaşlar. Bu süreçte de sürekli bir sıcak para arayışı içerisindeler. Yani bu da ben nasıl söyleyeyim sizlere? Nedenle mümkün olacak? Mümkün olsa bile çok can acıtıcı bir süreç yaşanacak. Bu sebepten dolayı burada önlemimizi almamız lazım. Şimdi Türk borsalarına girersek şu anda Türk borsaları ucuz. Yani dolar bazlı bakın doları düşürdüler. Ülkeye belli bir hani daha fazla borsanın getirisine alternatif koyacağız diye borsa dolar bazlı %300'lere yakınlaştı. %277'lerdeydi değil mi? Hani rakamsal olarak baktığınızda döviz düştüğü için. Ama sevgili arkadaşım, yani piyasada da o kadar çok böyle bir, özellikle Türk piyasası için konuşuyorum, kötü haber gelme ihtimali var ki. Yani malı ucuzdan aldıysanız tutabilirsiniz ama çok yüksek seviyelerden de girmenin ne kadar manası var? Onu tabii ki şu anda kestirmek güç sevgili arkadaşlar. Çünkü bu ülke 1,5 yıl, 2 yıl boyunca dünya tersine <laughs> Mersin'e giderken bizimkiler tersine gitti. Çok büyük bir yara aldı. Burada biz hani o videolarımızda da barın barın bağırıyorduk zaten. Yapmayın, etmeyin, şöyle olacak, böyle olacak diye. Şimdi yıl sonunda %50 faizler konuşuluyor artık. %35 dediklerine bakmayın. Sen %35 ile bu ülkeye para koyamazsın. Ki sen o parayı koydun diyelim. Tekrardan faizleri düşürmeye başlayınca, tekrardan faizleri düşürmeye başlayınca bu sefer de bir takım bir şeylerin önlemi daha erken alınıyor diye. Normalde faizler düşünce borsaların uçması gerekir ya. Bu sefer borsalar uçacak ama dolar düşecek. Çünkü bir taraftan yabancılar satacak, bir taraftan yerliler alacak. Yabancılar satarken dövizlerini alıp gitmek isteyecekler. Bu sefer döviz de çıkacak. Doğru değil mi? Bakın baktığınızda tekrardan dolar bazlı bir düşüş senaryosu gözlemliyor olacaksınız. Şu anda yapılması gereken öncelik sırasına koyarsak bir takım bir şeyleri kendinizi hala güvende hissetmeniz için öncelikle konut ihtiyacınız varsa bir bunu çözümleyin.
Çünkü piyasa, yani bugün Amerika'da, şimdi Amerika için özel bir video çekeceğim. Orada da göreceksiniz. Amerika'da artık bu son faiz artışı diye konuşulurken şimdi Kasım'da 0.75'lik faiz ya 0.25'lik daha da faiz artışını piyasa fiyatlamaya başlıyor FedWatch Tool'dan baktığınızda. Yani dünya hala bir sıkılaşıyor. Enflasyonu kontrol altına alma, dizginleme derdinde. Şimdi durum böyleyken Amerika'da enflasyon üzeri bir faiz uygulanırken bizde enflasyonun altında bir faizle bir takım bir şeyleri çözmek akıl dışıdır. Hala akıl dışıdır. İstediğiniz sermayeyi yine getiremezsiniz bu tip yöntemlerle. Faiz arttırmak da bir noktadan sonra zaten şey değildir. Yani daha da böyle nasıl söyleyeyim, daha yönetilebilir, daha şeffaf kanun olarak bunu düzenlemeniz lazım. Sözel olarak değil de bugün çünkü piyasa şuna bakar. Bugün her ne kadar Mehmet Şimşek veya Merkez Bankası biz kararlıyız, devam ediyoruz, şöyle yapacağız, böyle gideceğiz desek de piyasa der ki ya 2 ay sonra onu oraya atayan kurumun bunları görevden almayacağı ne malum der. Değil mi? Şimdi bu her zaman piyasanın göz ardı etmeyeceği bir unsurdur. Yani şimdi Türkiye'de çok güzel hisse senetleri var arkadaşlar yani. Çok güzel yatırım yapılabilir ortam var baktığınızda. Çok ucuz çünkü, öyle böyle değil ama yani siyasi belirsizlik ve halkın buna yansıması yani çok büyük bir soru işareti. Ya bugün son seçimde de gördük. Türkiye'de mesela Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan %75'e %25 oyla almadı. Yani 1-2 puan farklı aldı arkadaşlar baktığınızda. 1-2 puan farklı aldı. Oy kullanmaya gitmeyenler de var. Oy kullanmaya gitmeyenler de var. Yani kendileri de bunu tabii ki biliyorlar kağıt üstünde olmadığı. Bu ne demek? Ülke siyahla beyaz gibi demek arkadaşlar. Ülke siyahla beyaz gibi demek. Şimdi bu çok tehlikeli bir senaryo. Bu çok tehlikeli bir senaryo. Bir takım bir şeyler kötü gitmeye başladığında ülkede çok daha farklı şeyler de konuşulur arkadaşlar. Şimdi bir takım bir şeylerin kötü gitmeye başlaması, biz faiz arttırın, faiz arttırın diyoruz ya. Bugün sen faizini enflasyon üzeri %60'a çıkarttın diyelim. Bir, bankalar gider. Ben size aylar önce demiştim finansal erişimi Erişemeyeceksiniz vesaire diye. Bak, bankalar gider. İki, firmalar yaptıkları alışverişi gider taksitlendirmeye çalışırken taksitlendireceği tutarın %60'ını %70'ini bankaya vermek durumunda kalacak. Bu sefer de ne olacak? İnsanlar oradaki faiz oranını fiyatlara yansıtacak. Fiyatlara yansıttığında ne olacak? Şimdi bu da ekstradan bir enflasyon yaratır. Nakdin varsa o mal alırsın, nakitin yoksa alamazsın tarzı bir olay yaşatır. Şimdi onu oraya koyunca tekrardan sen para basabilir misin? Kredi kart limitlerini yükseltebilir misin? Yükseltemezsin. <clears throat> Yükseltemediğin için de bu sefer bir takım ihtiyaçlarını geriye çekersin. Sadece faturalarımı ödeyeyim, yemeğimi alayım, suyumu alayım tarzında bir şey belirlenirsin. Bu yüzden dolayı ithalatla ilgilenen telefon, beyaz eşya, sağlık, o bu vesaire olsun giderler. Bunlara sen ticari kredi vermeye kalkarsın. Ticari kredi verirsen de sevgili arkadaş ne olur? Ne olur? Sen firmayı %60'la %70'le borçlandırmış olursun. KGF destekli versen bile ne olur? O firma sana çalışmış olur. Anlatabiliyor muyum? Yani sen Türkiye'deki firmalara bu şekilde borç vererek birkaç yıl artık bana çalışın dercesine bir işlem yaparsın. Orada da tabii ki iş dönmeyince de olay ne olacak bundan sonra? Olay ne olacak bundan sonra? İndirdiğim faiz kadar enflasyon artacak. Değil mi? Tekrardan yüksek enflasyonlu döneme girersin. İşte bunlar gerçekten çok sıkıntı. Ticaret yapanlara da, çalışanlara da, emeklilere de, evi olana da olmayana da büyük sabırlar diliyorum. Gerçekten çok sıkıntılı bir durum sevgili arkadaşlar. Şu anlık bu kadar zamansal video yeter. Bir de Amerikan videosu çekeyim sizlere. Görüşmek üzere.